Ken canım, sonunda beklediğimiz tatile geldik ya. Ay neyse neyse, evet geldik Barbie. Ay çok sıcakladım ben, hemen yüzmeye gidiyorum. Sen gelmiyor musun? Yok canım, ben birazcık böyle güneşin ve kumun tadını çıkaracağım. Hem bir sürü deniz eşya, plaj eşyası getirmiştim. Onları hem bir göstereyim arkadaşlara. E, tamam, ben deniz kızının yanına gidiyorum o zaman, bekletme bizi, tamam mı? Tamam canım, sen git. Ben şimdi şöyle oh plaj havlumu sereyim. Oh şöyle yatayım. Ay mayomu da giyip gelmiştim zaten zorluk olmasın diye. Mayom da çok güzel, baksanıza. Ay dur şimdi. Ay bir türlü şey yapamadım. Neyse plaj çantamı çıkarayım da eşyalarımı çıkarayım, en son mayomla görürsünüz beni. Deniz plaj çantamı getirdim. Ay çantamı da ters koymuşum. Şöyle koyayım güzel güzel. Ay güneş nasıl gözümü aldı ya. Ay hemen güneş gözlüğümü takmalıyım. Hop. Ay güneş gözlüğümü taktım. Ay, ay dur, yamuk mu taktım ne? Heh. Ah, bu gözlüğü yeni aldım da biraz, o yüzden tam şimdi ayarını öğrenemedim. Ya aslında eski güneş gözlüğümü de size göstereyim. Hangisini taksam bilemiyorum ya. Ama sarı daha iyi sanki. Saçlarımla daha uyumlu. Ay saçlarım demişken. Ay başıma güneş geçti. Çantamdan hemen şapkamı da çıkarayım. Şapkamı da takayım. Oh yamuk taktım galiba biraz ama olsun olsun, koruyor yüzümü. Ay koruyor deyince bak yine aklıma geldi. Güneş kremi. Ay güneş kremim olmazsa olmaz. Ay omuzlarıma en çok süreyim. En çok omuzlarım yanıyor. Ama bakın ay şöyle bir hata yapmışım. Benim yaptığımı siz yapmayın, tamam mı? Güneşe çıkmadan on beş dakika önce güneş kremini sürmüş olmam gerekiyordu. Yüzüme de süreyim de cilt lekelerim oluşmasın. Ay çok önemli güneş kremi. Siz de dikkat edin, olur mu? Mutlaka güneş kreminizi sürün. Oh omuzlarıma. Ay şu boynuma da. Oo, omuzlarım çok yanıyor. Ah her yerime sürdüm güneş kremini. Artık bol bol güneşlenebilirim. Ay sonra ayaklarım kumlar. Çok sıcak ya, ayaklarımı yaktı. Nerede benim terliklerim? İşte burada. Hop terliklerimi de gördünüz mü? Çok güzel. Ay bir de müzik dinlerim diye kulaklığımı getirmiştim. Kulaklığımı da taksam mı? Ya ama Ken şimdi denizde deniz kızıyla yüzüyor. E, seslenirlerse bana duymam. E, kulaklığımı takmayayım. Kulaklığımı şöyle ayrı bir köşeye koyayım. E, bir de tabii ki tatile gelince en çok ne yapılır? Bol bol fotoğraf çekilir değil mi? Fotoğraf makinemi de şöyle başucuma koyayım. Ay Ken denizde yüzerken hemen bir Ken'in fotoğrafını mı çeksem? Ay hemen. Ay arkadaşlar size denizi göstermeyi unuttum ya. Dur durun durun. Bakın.
Hop, deniz çok güzel. Ay, kendi deniz kızı yüzüyordu denizde. Ben de gideyim şimdi yanlarına. Ay bir dakika, sesleniyorum hemen. Ee, ba şey Ken, Ken, deniz kızı. Neredesiniz? Ee, Barbie, Barbie canım, beni mi çağırdın? Ah deniz kızı arkadaşım. Ay seni çok özledim. Tüm kış boyunca senin yanına gelmeyi hayal ettim. Ya ben de seni çok özledim Barbie'ciğim. Yalnızlıktan çok canım sıkılıyordu. Gelmene çok sevindim. Bol bol yüzeriz değil mi? Ay yüzmek çok bana göre değil ama seni mi kıracağım? Tabii ki yüzerim. Ama sen benimle güneşlen biraz istersen. Barbie çok isterim ama benim biliyorsun ki suya ihtiyacım var. Ay, pullarım çok kötü etkileniyor çok güneşte kalınca. Ben yüzmeye gidiyorum. Hadi gel sen de. Çok bronzlaşacaksın bak. Ay güneş D vitamini çok iyi gelir. Dur ya, duralım biraz güneşte. Hmm, ay bana iyi gelmiyor diyorum güneş canım, anlamıyor musun? Gidiyorum ben. Hadi gel sen de. Bekliyorum seni bak denizde. Tamam tamam geldim. Hemen mayomu çıkarıyorum. Şey, mayomu giymiştim zaten. Eteğimi çıkarıyorum. Hemen geliyorum yanına denize. Oh, denize geldim. Hii, nasıl serinledim, nasıl serinledim. Çok iyi geldi vallahi. Ee, deniz kızı bana seslendi ama kendisi yok. Nerede bu ya? Deniz kızı. Aa, neredesin canım? Çok mu açıldın sen ya? Ben biliyorsun o kadar iyi yüzme bilmiyorum. Of, ben şurada ayaklarımı sokayım yeter bana ya. O kadar uzaklara gidemem. Hem bu güzel saçlarım deniz suyuyla çok kötü etkileniyor, tuzlu tuzlu. E, Ken de yok ya. Of. Ken de gitmiş. Dur bakayım Ken'e. Ay uzağı da göremiyorum. Güneş gözümü alıyor. Gidip gözlüğümü mü taksam acaba? Ay su ne güzel ya. Oo, dayanamayacağım, yüzeceğim galiba ben de. Ay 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 vay boğuluyorum. Hop geldim. Yok yok. Heh, gördüm deniz kızını. Bana el sallıyor. Gel buraya hadi gel gel. Ay kendi bir şeyler almaya gitmiş. Heh, birazdan gelir kendi. Hep beraber üçümüz birlikte yüzeriz. Deniz kızı şimdi yanıma gelecek. Ay bu arada arkadaşlar ben tatilde bol bol yüzeceğim ve güneşleneceğim. Hepinize iyi tatiller. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada mayomu beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Tam benim tarzıma göre. Görüşürüz arkadaşlar.